Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Casehack'teyiz. Kasa açılımı yapacağız. Bakalım katlayabilecek miyiz? Eğer güzel itemler çıkarırsak da kalsın abi hesapta. Çünkü biliyorsunuz hediye barı açılacak yakında. Onu dolduracağız. Şimdi bin iki yüzle ne yapabiliriz? Alabiliyor muyuz? Şunu alalım mı bir tane mesela? Veya bekletelim mi? Ne bak? Bak bakiye de alabiliriz aslında. doksan bine direkt bakiye alabilirim. Ne yapsak ya? doksan bine bakiye alsam aslında fena, fena bakiye. Hatta ben bakiye alak ya. Daha mantıklı. Nice oldu. Bunu da alalım. Biraz daha ver. Hala ver. Bitti. Tamam. Bedava kasalarımızı da alalım abi. Hazır alıyorken. sekiz saniyede. Aa, açmışız la. Açmışız kanka. Zınk. Bedava beş dolar. İyi iyi güzel. Bundan sonraki ne zaman açılıyor? Challenger yüzde açılıyor. Oha. Bu biraz sıkıntı işte. Bu da bayağı iyiymiş lan. En ucuz elli dolar amına koyayım. Bundan sonra yetmiş dolar, yirmi yedi şans. yüz yirmi beş dolar. yüz yetmiş, yüzde on, iki yüz otuz beş. yüzde sıfır bir. Vay be. Bak binde bir şansla bunu veriyor. Binde bir şansla bunu. Binde iki şansla da aynen binde iki şansla bunu veriyor. Binde bir bunu veriyor. On binde beş bunu veriyor. Vay be. Ve sınırsız amına koyayım. Daha bak. Biraz şundan deneyelim. Azıcık şundan deneyelim kanka. üç tane zıp koyuyorum. yüz üç. Kaç verdik biz? yüz yirmi beş. Oha. Nice. Şu güzel, şu kötü. Ne verdin? E bu faktör ne? Bunun beş yüz dolardı lan. Düşmüş mü amına koyayım? Düşmüş. Bir royal alır mıyız? Royal. Bir tane daha royal. Kötü. Yine kötü. Bu iyi. Gerçi bu da kötü. Hah. Oy. Gerçi bir yerden yine bir vermedi de. Yine de iyidir. Kârda mıyız? Kârdayız. Hem de iki yüz dolar kârdayız. Güzel. Ne yapsak? So neyse. Oğlum biz niye sattık lan? Aslında satmaya da bilirdik. Gelin şundan biraz deneyelim. Güzel bir şey çıkarsa satmayalım. Mesela şunu sat, şunu sat, bu kalsın. Hepsini sat. Şunu sat, şunu sat, bu kalsın. Şu an full kârdayız ha. O katladık ya demin. O yüzden şu an kâr yazılıyor. bin iki yüze kadar kâr. Bir tane daha koydum. Sat abi. Oğlum. Ha şu pahalıydı galiba. Onu da vermem zaten. Dedim. Sat abi burayı. Burayı da sat.
Burayı da sat çünkü Princeton bayağı oldu. Bayağı ne verdin lan? Allah bereket versin. Kaçalım buradan. Hala bin altı yüz zamana koyayım. Bunu açtık. Bundan güzel ödedi. Buna gerek yok. Bu çok pahalı. Bak şundan biraz deneyebiliriz. Böyle dörtlü koydum. Hepsini sat. Koydum. E, oy. Oğlum ne oluyor lan? Atladık amına koyayım. Faktör mü attı amına koyayım. Sal burayı. Başka ne açalım? Şöyle yirmi otuz. Heh, bak şundan deneyelim biraz. üç tane koydum. Zınk. Sat abi burayı. Gerek yok. Burayı da sat. Kötü geldi. Bak bu olabilir mi? Hadi bu kalsın. Bir tane Printstream kalsın. Koydum. Şey diyeyim mi? Bu da kalsın abi. Koydum. Bunları sat. Koydum. Bunları da sat. Koydum. Bu kasada güzel bir şey yokmuş ama. Oğlum fena katladık ha. Hala kârdayız ve bir ton item çektik amına koyayım. Envanter. Başka ne açalım? Candy Drop. yüzde on boombox deneyebiliriz. Bito, X-Stream, Taxi, Start Club, Boombox, Forux, Sun, Prince, Hold Me, Juice, Honey Hub, Gambit. Gambit deneyelim hadi. elli dört verdik. Sat abi. Bunları da sat. Bok. Bok bok itemler atıyor. Kötü. Sat. Kötü. Bok gibi kasaymış galiba. Kötü. Ne kötü. Bak şunu da verelim. Okey. Bu da kalsın. Hala kârdayız bu arada hayvan gibi. bin iki yüze gelince ya başladığımız paraya döneceğiz ve bir sürü de item var bak şu an. Bak şu var, şu var, şu var, şu var, şu var. Bunlar var. Kaç dolar var? yüz. yüz altmış. yüz doksan. yüz elli dolar item var. Çok iyiyiz şu an. Ne açalım? Ne açalım? Açalım. Bunlar pahalı. Blaze'den açalım biraz. Blaze'in içinde sadece Blaze mi var ama? Yok. Şöyle dört tane koydum Blaze'den. Şunu sat, şunu sat, şunu sat. Bu kalsın. Tekrar aç. Burayı sat abi. Hadi şu elli dolarlık Printstream'i de alayım. Bunu koydum. Sat burayı. Buraya da sat. Oğlum ne oluyor lan? Kaç para la bu? Paramız niye bitti amına koyayım? Bizim seviye ödülü var mı kanka? Yok. Baksanıza ne kadar artıyor. üç yüz, yüz elli, dört yüz, beş yüz, beş yüz altmış, yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz, bin, bin iki yüz elli, bin üç yüz, bin beş yüz, iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, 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 dört bin, yirmi altı bin, sonra yetmiş bir bin. Şaka mı kanka bu? Vay be. Acaba orada ne olacak? İtemlerimiz güzel duruyor. Bıçak farmlayalım. Süre bitene kadar. Oradan bıçak farmladığı zaman işte oradan gelen bıçakları da şey yaparız. Neydi onun adı?
O envanterde tutarız. Hadi bakalım. beşli beşli koyacağım. Şu an para çok önemli değil. Sattım. Bakalım tutabilecek miyiz bir tane? altı kırk şu an. Geldi bile. Güzel. Bu bir geldi hem de. Güzel. Devam. Bir tane daha verir mi acaba? Şu an yedinci dakikadayız. üç dakika daha. üç dakikada bir iki bıçak daha. üç, hatta üç bıçak daha gelsin. Okeydir bence. Para bitene kadar. Kaç para? Bakalım verecek mi? Deneyelim. Ya bir tane aldık. Sat abi. Sat abi. Hiç vermiyor. Bakiye yedi. Bakiye fena yiyor şu an. İnanılmaz bir bakiye yiyor şu an. Hayır yiyor. Yeme artık. Geldi. Anal plak geldi. Bunun fiyatı bayağı düşmüş. Sattım. Devam. iki oldu. Hadi bir tane daha ver. Gerçi şu an yedi buçuk dakika. Biraz daha alırız buradan. Para bitene kadar alırız. Parayı acaba bitirebilir miyiz? Gerçi biter amına koyayım. Kaçar kaçara gidiyor acaba? üç. üç dolar gidiyor. beş çarpı on beş dolar on beş dolar gidiyor. Baksanıza amına koyayım. sekiz yüze girdik. beş yüz elli kaldı. Çok hızlı bitiyor. Oy. Ne oldu lan? Hay amına koyayım. Olaya bak. Sana attı amına koyayım. Bu bıçak Arnold olayı bayağı iyi ya. Fena iyi yani. Satmadığım için bakiye iniyor şu an beyler. Haberiniz olsun. Oğlum geliyordu lan. Hani satsam şu an bakiye bayağı üstteydi. Katlamıştık yani. dört oldu bu arada. dört tane bıçak attı. Bir tane daha atar mı? Bitmeden. beş yüz bin de attı bile. Güzel. Ne attın? Anal plak. Bir de demin iki tane attı ya. Anal plak da değil. Oy, nice lan. Bir tane attı demin. İkisi de şey değildi. Bu değildi. Bir de bu bir amına koyayım. Buradan başka ne var? Bir de Stiletto var. Stiletto'ya daha gelmedik. Yani görmek nasip olmadı daha da bayağı iyi lan. Çok iyi ödedi beyler. Bakalım daha çıkarabilecek mi? Doğru. Yani totalde beş bin dolar olacak beyler. beş bin dolarlık item koyacağım oraya. Geldi bir tane daha. Sat abi sat sat. Devam. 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 Son bir dakika. Paket de bitmek üzere zaten. Ucu ucuna yetişti amına koyayım. Tam tuttuk. Güzel. Bir tane daha geldi. Nice abi. Yine yine anal plug. Anal plug biraz abarttı ama son birkaç seferdir. Abi bitmeden bir stiletto daha verir misin peki? Bile. Okey. on iki dolar. Okey.
Sat abi. Parayı ver. Bir tane daha koydum. Sat abi. Kaç tane açıyorum? Bir tane daha koydum. Tamam. Şimdi. Neyimiz var, neyimiz var, neyimiz var. üç bin iki yüz dolar olmuş beyler burası. Üstüne bir de beş bin üç yüzde elmasımız var. İtemler duruyor. Yani buraya beş bin yapmamız lazım. Burası üç bin iki yüz şu an. Şu an benim bir itemim yok burada. Hepsi sizin iteminiz. Bayağı iyi ama bak. Printstream, Doppler, Gamma Doppler, yine Gamma Doppler, Printstream. Kaç tane Deagle Printstream var? bir, iki, üç, dört, dört, beş tane Deagle Printstream var. U S B olarak da bir tane var. Midnight Midnight Midnight'lar var. Bunlar çok hoşuma gidiyor ya. Bunun bir tanesini kendime çeksem mi lan? Çekebiliyor muyum şu an? Kimden al? Yok. Açmamışlar o özelliği şu an bana. Arada açıyorlar. Hem çekebiliyorum da şu an kapalı. Hatta şu an o kapalı olduğu için şey de yapamıyorum. Hediye de veremiyorum. Neyse kapatak beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.